Adım Hekim Gültekin. Mezitli Belediye'mizin aşevinde aşçı olarak çalışıyorum. Aşevimiz ihtiyaç sahipleri ve yardımsever vatandaşlarımız arasında bir köprü görevi görmekte. Buraya her gün saat 6.30'da gelip aşama aşama incelikle hazırlamış olduğumuz gıdaları yemek haline getirip servise çıkarıyoruz. Yaklaşık 35 farklı noktada yemek dağıtımı yapıyoruz. 450 vatandaşımıza hizmet veriyoruz. Ayrıca burada yemek isteyen ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız da gelip bahçemizde oturup serin bir şekilde yemeklerini yiyebilirler. Elimizden geldiğince vatandaşlarımıza farklı lezzetler, farklı yemekler tattırmaya çalışıyoruz. Her gün aynı yemekleri götürmemeye özen gösteriyoruz. Başkanımızın buraya ayrı bir ilgisi var. Çok özel bir ilgisi var. Bunun için de ayrıca kendisine teşekkür ediyoruz ve burada aldığımız birçok duanın sebebi olan yardımsever vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Neşet Ertaş'ın da söylemiş olduğu gibi kalpten kalbe bir yol var görünmez. Biz de bu görünmez yolu oluşturuyoruz.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim.